2, 3. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Erhan Kırca. Bugünkü dersimiz foot shake. Dersimize başlamadan önce <laughs>
Başlayamadık derse.
Dersimize başlamadan önce
Buraya şey koyarım. Şey buraya.
Dur. Dersimize başlamadan önce bir sonraki videomda soru cevap videosu çekeceğim. Ha, bundan sonraki videomda soru cevap videosu çekmeye karar verdim. Değil mi? Dersimize başlamadan önce arkadaşlar, bundan sonraki videomda soru cevap videosu çekmeye karar verdim. Benim hakkımda dansa nasıl başladım ve benzeri sorular sorabilirsiniz. Ekstra da danslarla ilgili sorular da sorabilirsiniz arkadaşlar. Sorularınızı yorum kısmında iletebilirsiniz. Dans dolu günler sizin olsun. Duruş pozisyonumuzu aldık arkadaşlar. Dersimize başlamadan önce yanımda Mutlu var. Mutlu, hoş geldin. Bugün benim partnerim bana yardımcı olacak arkadaşlar. Çünkü foot shake yapıyoruz. Yani yeni akım adım dansı. Hazırsak hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Mutlu bu arada dansı bilmiyor arkadaşlar. Sizinle birlikte o da burada öğrenecek. Şimdi duruş pozisyonumuzu alalım. Ayaklarımız açık. Bu adımımızı 6 sayıda gerçekleştireceğiz. Videolarda farklı farklı yapıyorlar. Fakat biz 6 sayıda bunu en basit şekilde yapalım. Daha sonra siz bunu zaten değiştirebilirsiniz. Okey? Şimdi ayaklarımız kapalı. Sağ ayakla başlayacağız. Sağ ayağımızı öne doğru tekme atıyoruz. 1. Okey. 2, 3. 1. Şimdi topla. İkinci sayıda sol ayak öne doğru tekme gidiyor. 2. Bir daha. 2, 3. 1. Topla. 2. Topla. 3'te tekrar tekme atıyoruz. Okey? Yani şu olacak. 1, 2, 3, 4. Anlaştık mı? 4 tane tekmemiz var. 2, 3. 1, 2, 3, 4.
Şimdi 5. sayıda ayağımızı hiç yere indirmeden tekrar öne doğru tekme atacağız. Çünkü biz bunda iç dış diye birazdan tekme atacağız. Okey? 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Okey? Geriye almadan tekrar 5. sayıyı vuruyoruz. Hazır. Hızlı 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. <laughs> Hazır, bir kez daha 2. Mutlu şaşırdı. 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Harika. Buraya kadar süper. Bir de tersten yapalım hareketimizi. 5. Sağ ayakla başlıyoruz. 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Kalalım burada.
Tamam.
Okey. Hazır. Şimdi 6. sayıya geliyorum. Bu birazcık bizi zorlayacak gibi ama hiç de zorlamayacak. Çok basit çünkü. 5'te kalalım arkadaşlar. 6. sayıda ağırlık sağda, sol ayak boş. Direkt sol ayağımızın üstüne hop yana doğru zıplıyoruz. Okey. Bir daha. 2, 3, 6, topla. Ve tekrar sol ayağımızı öne atacağız. Okey. Kafanız karışmasın burada yani. 5 yaptın, sonra tekrar geri alıyorsun. Başlangıç noktasına geri döneceğiz yani burada. Hazır. Yavaştan bir kez yapalım. 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Süper. Ve 1. Birinci sayı. Adamsın. Hazır ki. Çok yanaştın dibime ya. Hazır ki. 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O da var mı ya? Yapıyoruz değil mi?
6'dan sonra tekrar tek ayak duracağız. Dış vurarak giriyoruz ya. Ya da iç vurarak.
Tamam, 1 o 1. Tamam, doğru. Hazır. 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1. Oh my god. Bu iyiydi. Sonra ne yapacağız? Tekrar 1, 2. <laughs>
Böyle devam.
Hayır öyle değil. Tamam, 3. Hazır, baştan. Bir kez daha, son kez yapıyoruz. İlk adımımızı bitireceğiz. Hazır. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1. Okey. Birinci sayı bu. Sonra 2, 3, 4, 5, 6, tekrar 1.
Aynısının tersi.
Aynen öyle. Hem sağdan hem soldan yapacağız hareketimizi. Şimdi bu sefer hareketimizi soldan yapıyoruz arkadaşlar. Sonra bu hareketleri birleştireceğiz. En sonunda zaten birbirimize tekme atarak hareketimizi gerçekleştireceğiz. Karşımdaki partnerim de sağ ayakla başlayacak. Ben de sağ ayakla başlayacağım. Yani birinci sayımız buydu. Uzat Mutlu. Döndük karşılıklı. Birinci sayımız bu. Okey? Yani sadece göz yanılması var burada. Mutlu karşında olduğu için size ters ayak gelebilir. Ama aynı ayak. Okey? Çalışırken bu şekilde çalışın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yeah. Come on, put your hands up. <laughs> Hazır. 2.
Şimdi sol ayakla başlıyoruz hareketimize. Az önce sağdan başlamıştık. Şimdi soldan başlıyoruz. 2, 3, 4. 1, sol ayak. 2, 3, 4, 5, 6 ve tekrar 1. Okey? Bir kez daha yapalım. 3, 4. Soldan başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1. Şimdi aynısını tersten yapalım. Okey? Sol ayakla başlıyoruz arkadaşlar. Kafanız karışmasın. 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1. Sonra en başa geri döneceğiz. Şimdi hem sağdan hem soldan yapalım hareketimizi. Sonra birleştirelim artık. Hazır mıyız? 2. Sağ ayakla başlıyoruz. 3, 4. 1, 2, 3.
4 sağ. Hoca benim arkadaşlar.
3, 4.
<laughs>
1, 2, 3, 4, 5, 6. Ne yapıyoruz ya biz? Kafam karıştı benim.
Abi bak ben sayıyorum.
Sağdan başladık. Hadi say.
Sağdan başlıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5.
Yok, kafa gitti, dur manyak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 mutlu.
Abi 1, 2, 3, 4, 5.
5. Hayır hayır, sol ayak. Ne biçim hocasın sen ya? Hazır 2, 3.
Hayır ama ha, tamam okey, soldan gidiyor zaten.
Ya 3 sağdan başladı. 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 1. Okey.
Tekrar.
Şimdi bir kez daha mı alalım? 3 sağdan en baştan birleştiriyoruz. 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1. Şimdi hareketlerimizi arkadaşlar birleştirerek yapıyoruz. Şimdi benim sağ ayağım, onun sağ ayağı. 2, 3, yavaş. 1, 2, 3, 4, kal. 4'te avuç içler yani ayak içleri birbirimize vuruyor. Şimdi hop dışa doğru vurup 5. sayıda 6. sayıda direkt topuklarımızı birleştireceğiz. Okey miyiz arkadaşlar? Bir kez daha yapıyoruz burayı yavaş bir şekilde. 3, 4. Sağ, sol, sağ, sol, sol, sağ. Ve tekrar sol. Okey? Bir kez daha yapalım. 3. Unutmayın arkadaşlar, ilk önce ayak içleri birbirine vuruyor. Sonra çevirip dıştan vurup ve 6. sayıda zıplayacağız. Tamam? Ki zaten hareket birbirini devam ettirecek. 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 1. Okey miyiz arkadaşlar? Şimdi Burayı öğrendik. Şimdi her sayıda zıplayışımız var. İlk önce bunu göstereceğiz karşıya doğru. Okey? Hazır mıyız? Ki yavaş bir şekilde bir kere ben yapayım mı? Sen de bak. O da bilmiyor çünkü. 3. İzleyin zıplayarak. Her bir sayıda zıplıyoruz. 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu kadar basit. 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Very good. Very good. Yes. Şimdi arkadaşlar hareketimizi zıplayarak yapıyoruz. Hazırsak tane tane yapacağız. Yavaş yavaş. 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yeah! Come on. Tek yapmamız gereken bu hareketleri hızlandırmak. Bunu da pratikle yaparak gerçekleştirebilirsiniz. Okey? Bir kere daha yapalım mı? Son tekrar arkadaşlar. Her sayıda zıplıyoruz. Unutma. Yorucu bir dans. 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yeah! Aa! Elim acıdı. Dur. Foot shake dansımız arkadaşlar. Bu kadardı. Şimdi pratik zamanı. <laughs>
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Dans.
Dance'le kalın.
Throw it up 'cause you're too true, too real.